Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'nın üzerindeyiz. Bugün sizlere iki adet bitişik nizam villadan oluşan bir tanesini tanıtacağız. İkisinin girişi görmüş olduğunuz gibi karşımda Sinan dış cephesini gösteriyor. Aynı zamanda drone görüntülerini de videonun içerisine yerleştirecek. Değerli arkadaşlar, her iki villamız da mustakil havuzludur. Mustakil girişlidir. Fiyatlarını da hemen söyleyeyim. 7 milyon 500 ve 7 milyon 750 bin Türk lirası. Şimdi Sinan dış cephesini aldıktan sonra dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Mustakil havuzları var. Gerçekten harika bir villa. Tabii kendine özel barbekü alanı da mevcuttur. Şimdi fazla zaman kaybetmeden hemen evimizi inceleyelim. Gördüğünüz üzere çok güzel, şık bir şekilde demir ferforjeden giriş kapımız var. Tabii kapıyı açtığımızda direkt veranda alanına geçiyoruz. Kapıyı kapatacağım. Biraz böyle hani sizlere daha iyi sunum yapmak için elimden geldikçe anlatmaya çalışacağım. Girişimiz burası. Mustakil girişli. Arka tarafa giden arkadaşımız da duvar örülmüş. Üstüne demir ferforje, tamamen izole bir şekilde diğer tarafta buradan girip karşıya geçecek. Veranda alanımız bu kadar. Hemen karşıda da yüzme havuzumuz var. Yüzme havuzuyla bahçe duvarlarının arasında boşluk yok değerli arkadaşlar. Çünkü oradan da boşluk kısmına mutfak kısmından çıkacağız. Orayı inceleyeceğiz. Alanımız bu. Fiyatımız 7 milyon 500 bin Türk lirası. Pazarlığı açıktır. Şimdi devam edeceğiz. Dış cephesine baktığımız zaman çizgi dekor dediğimiz dekoratif sıvalar kullanılmış. Oldukça güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Üstte güneş kırıcılarla spot aydınlatmalar verilmiş. Çelik kapının girişindeyiz. Kapımızı açıp evin içerisine giriyoruz. 60'a 120 porselen seramik döşememiz var. Oldukça kullanışlı bir salon alanımız mevcut. Tabi tavanlara baktığımız zaman tavanlar gün ışığı renginde led aydınlatmalarımız var. Aynı zamanda antresit renginde spot aydınlatmalarımız var. Veranda alanına çıkış için sürgülü kapımız söz konusu. Süpürgeliklerimiz antresit lake malzemeler yapılmış. Burada mini bir ada mutfağımız var. LED ışık aydınlatmalarla süslenmiş. Tabi lambiri şeklinde güzel ahşap mobilyalar. Mutfak kısmımız burası. Fırın, set üstü ocak, dablumbaz yeri, güzel granit evyemiz, bulaşık makinesi ve buzdolabı yeri. Tabi buradaki ada mutfaktan çekmecelerimiz var. Çekmeceleri de kullanabiliriz. Mutfaktan da sürgülü kapı verilmiş. Tabi burada çok güzel şeyler var. Hem havuzu daha net bir şekilde göreceğiz. Havuzumuz şu şekilde. Isı pompası yeri buraya düşünülmüş. Motor dairesi burada. Şelalesinde görüyorsunuz duvarın içerisinde su sesi gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi burada da sabit bir barbekümüz var. Evyemiz mevcut. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı. Üstünde yine güneş kırıcılarla spot aydınlatmalar verilmiş değerli arkadaşlar. 3 oda, 1 salon, açık mutfak, sıfır yapıdan bahsediyoruz. Fiyatımız 7 milyon 500 bin lira. Tabi burayı da tanıttıktan sonra üst kata çıkacağız. Tavan gerçekten güzel. Asma tavan yapılmış değerli dostlar. Tabi burada ne var? Atlatmadan hemen söyleyeyim.
Merdiven altında bir lavabo alanımız var, tuvalet alanı, çift açılımlı vastas penceremiz söz konusu. Oldukça güzel bir şekilde tasarlanmış. Üst kata doğru çıkarken alın kısımları beyaz çimstone, üstü galaksi siyah dediğimiz granitlerle yapılmış basamaklar, kare korkuluklarımız, spot aydınlatmalarımız, iç boyalar oldukça güzel, kullanışlı, iç açıcı, ferah gösteriyor. Dolayısıyla üst kata çıktığımızda hemen güzel bir antre alanımız var. Zeminler 60'a 120 porselen seramik. Birinci odaya geçiyoruz. Birinci odaya geldiğimizde oldukça güzel kullanışlı. Ön tarafta Fransız balkon tarzında gördüğünüz üzere sürgülü kapı. Buradan da balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Şeyi açamadık. Panjur sisteminde ufak bir arıza var. Yeni ev olduğu için açamadık. Orada bir balkon alanımız var. Tabii birinci odamız bu şekilde. İkinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu. Gördüğünüz üzere gayet güzel kullanışlı. Tavan yüksekliği oldukça güzel. Tabii led ışıklarımız amber renginde. Gene antresit renginde spot aydınlatmalarımız var. Caddeye cephesi karşımızda güzel bir kompleks tarzında site var. Genelde orada İngilizler oturuyor. Tabii ebeveyn banyolu demiştik. Sinan kardeşimle hemen banyoyu da inceleyelim. Oldukça güzel bir banyo alanı var. Tabii burada Hilton dolabımız, tuvalet alanımız, altı buz cam olmak üzere üstü de çift açılımlı ve panjurlu bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen burada da duş alma şansınız var. Duş vitrifiyesinde takmışlar. Ebeveyn banyomuz bu şekilde değerli dostlar. Triplex bir villa. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. İnönü Bulvarı üzerindeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Tabii biz bunları tanıtırken bir de genel banyomuzu tanıyalım. Genel banyonun içerisine geldiğimizde oldukça ferah, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabii burada da gene çift açılımlı, altı buz cam olmak üzere üstte çift açılımlı güzel bir pencere alanı düşünülmüş. Duş yeri burada. İsterseniz kabin koyarsınız, isterseniz koymazsınız. Gerçekten güzel bir şekilde tasarlanmış. Zaten klozet alanı kapının arkasında. Çamaşır makinesi kabin içerisine alınmış. Burada ahşap ve beyaz renkte oluşan güzel bir Hilton dolabı. Üzerindeki seramik evye. Tabi burada da güneş enerjisi çıkışı yapılmış hazır. Termosifon yerinde buraya hazırlamışlar. Kabin içerisine almışlar. İstenilirse termosifon olarak termosifonunuzu buraya yerleştirebilirsiniz. Tabi şimdi üst kata doğru çıkacağız. Değerli arkadaşlar, üst kata doğru çıkarken gördüğünüz üzere gene oldukça güzel bir basamak alanlarımız mevcut. Tabi buraya çıktığımızda imar yönetmeliğine uygun yapıldığı için çatı eğimli geliyor. Burada çok güzel bir alan var. Burayı da yapay bitkilerle falan süsleyebilirsiniz. Çatı, çelik çatı gördüğünüz üzere. Üçüncü yatak odasının içerisine geldik değerli arkadaşlar. Oldukça geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş, eğimli bir şekilde gelmiş. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, iskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış.
Resmi evrakları tamam. Sadece yapmanız gereken mobilyanızı getirip oturmak. Tabi bu odamızda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Şöyle Sinan kardeşim burayı da sizlere göstersin. Aydın Didim Efeler Hisar Mahallesi, pardon. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere iki adet bitişik villadan oluşan bir tanesini tanıttık değerli arkadaşlar. Toplu taşımaya yakın, AVM'lere yakın, oldukça güzel bir bölgede, güzel bir lokasyonda, fiyatını da söylemiştim. Tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villanın fiyatı 7 milyon 500 bin lira. Tabii çatı kısmına çıkalım. Çatı kısmına çıktığımızda da burada güzel ayaklı bir lavabo düşünülmüş. Tabii siz isterseniz üstünü kapatabilirsiniz. Burada bir kapı alanımız var. Kiler tarzında. Burada da bir kilerimiz söz konusu değerli dostlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'nın üzerindeyiz. Tabii burada Sinan şöyle kamerayı da bir gösterebilir misin? Güzel bir kompleks alanımız var değerli arkadaşlar. Yani genelde yurt dışında kalanlar burada kalıyor. Oldukça da mutlular. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, havuzlu, güzel kaliteli bir yapı sunumunu yaptık değerli dostlar. Bu güzel villamızın fiyatı 7 milyon 500 bin Türk lirası. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.